Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Work and Study 2024 fiyatları konu başlığıyla geldim. Evet, yanlış duymadınız. 2024 fiyatları. Senenin artık sonuna doğru geliyoruz. 2024'te İrlanda'da Work and Study yapma planlarınız varsa artık ama maliyetlerim ne kadar diye soruyorsanız artık aklınızda soru işareti kalmayacak. Bu videoyu izleyerek ve aynı zamanda bizlere Türkiye ofislerimize de başvurarak detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Önce başlayalım. Work and Study nedir? Kısaca ondan bahsedeyim size. Tabii ki bilmeyenleriniz yoktur ama ben yine de kısa bir özet geçeyim. Work and Study sizin İrlanda'da okuyup aynı zamanda çalışabileceğiniz bir dil okulu programıdır. Bu ne demek oluyor? Sizin burada minimum 15 saat haftalık, tabii ki bu. Haftalık 15 saat ve 25 haftalık bir dil okulu almanız gerekiyor. Bu devlet tarafından belirtilen bir kural elbette. Minimum bu kadar ders saati aldıktan sonra size devlet tarafından verilen 20 saat part-time bir çalışma izniniz oluyor. Tabii bu part-time çalışma izninin hemen altını çiziyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı, Christmas'ı da içine kapsayan 15 Aralık, 15 Ocak arasında full time çalışma izniniz oluyor arkadaşlar. Yanlış bilinen bir bilgi var. Sizin buradaki programınız normalde 6 aylık. Devlet size 2 ayda tatille birlikte normalde 8 ay kalabiliyorsunuz. Bu sizin 8 ayınız denk gelmesine gerek yok. Bu bahsettiğim yaz ayları ve Christmas zamanına. Okulunuz bu aylar içinde devam ediyorken bile full time çalışma hakkınız var. Bu çok önemli bir bilgi, altını tekrardan çiziyorum. Peki, Work and Study'ni tanımladık. Buraya gelirken ne yapmış oluyorsunuz aslında? Hem İngilizce kursuna gidiyorsunuz, hem İngilizce öğreniyorsunuz, İrlanda'nın kültürünü öğreniyorsunuz, çalışırken İngilizcenizi geliştiriyorsunuz, arkadaş ediniyorsunuz ve İngilizcenizi de öyle geliştiriyorsunuz. Tabii öncelikle Türkiye'den buraya İrlanda'ya ilk gelişlerde öğrenciler genelde 4 haftalık aile yanı konaklama seçeneğini seçiyorlar. Bunun seçilmesi öncelikle zaten vizeye başvururken bir konaklama göstermeniz gerekiyor. Bu konaklamada genelde İrlanda kültürünü daha yakından tanıyabilmek için aile yanlarında tercih ediliyor. Sonra konaklamanız nasıl devam ediyor? İsterseniz müsaitlik varsa iki taraf da birbirinden memnunsa aile yanı konaklamada devam edebiliyorsunuz. Ya da bir diğer seçenek yurt veyahut da oda paylaşımlı odalara çıkabiliyorsunuz. İş konusuna gelecek olursak genelde hizmet sektöründe işler, hizmet sektöründen kastım otellerde, housekeeping olarak, Restoranlarda, barlarda, bar staff, bar çalışanı veyahut da garson bir biliyorsanız eğer elinizden geliyorsa aşçılık gibi hizmet sektöründe genel olarak işleri de bulabiliyorsunuz. Peki gelelim dil okuluyla İrlanda'da ne kadar kalabiliyorsunuz? Size verilmiş bir hak şu şekildedir. Siz Türkiye'den gelirken bir dil okulu aldınız. 6 ay dil okulu, 2 ayda devletin size sağladığı kalma izni, toplam 8 ay. Buradayken renewal dediğimiz okul yenileme işlemini yaparak ikinci ve daha sonra da üçüncü dil okulunu alarak toplamda 8, 8, 8, 24 ay boyunca, yani 2 sene boyunca dil okulu ve burada İrlanda'da kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz renewal okul yenileme tarafında da sizlere elbette yardımcı oluyoruz. Bir diğer seçenek ise yüksek lisans. Yüksek lisans İrlanda'da çok fazla tercih edilen, yani İrlanda yüksek lisans için çok fazla tercih edilen ülkelerden bir tanesi. Genelde burada yüksek lisans bir sene sürmekte. Bir senenin sonunda da devlet size burada 2 senelik bir oturum hakkı sağlıyor. Elbette biz yüksek lisans için de burada danışmanlık veriyoruz. Türkiye'den de İrlanda'ya geldiğinizde Dublin ofisimizde yüksek lisans ve okul yenileme için de sizlere destek oluyoruz elbette. Geldik fiyatlara. Ne dedim? En başında 2024 fiyatları belli oldu. Bizler Eğitim İrlanda olarak en iyi fiyat garantisini veriyoruz. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Bu ne demek? Bir okul bize fiyat verdiyse biz de aynı şekilde o fiyatı sizlere iletiyoruz. Bütün okullar için geçerli tabii ki bu. Özel indirimler tabii ki de olabiliyor. Ama dediğim gibi okullar ne fiyat veriyorsa bizler de sizlere aynı fiyatı veriyoruz. Hemen fiyat demişken birkaç okulun örneğini vermek istiyorum. Ben sizler için 3 tane okul belirledim. Tabii ki daha çok okul var. Diğer okul fiyatları için bizlere ulaşırsınız. Bizler elbette fiyatları, 2024 fiyatlarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Ama ben birkaç tane okul seçtim. Onlardan başlayayım öncelikle. ATC Dil Okulu, ATC olarak da biliniyor. Dublin'de ve Bray'de şubesi olmakla beraber iki şubeli bir okul. 2024 fiyatı olarak 5500 Euro Work and Study ücreti var. Tabii bunların bu aslında yalın fiyat dediğimiz olay sadece kurs ücreti. Bu kurs ücretinin üzerine kayıt ücreti, materyal ücreti, sınav ücreti, sigorta ücreti gibi ek şeyler eklenebilmekte. Bunlarla birlikte ATC'nin fiyatı 6000 küsür eurolara geliyor. Bir diğer dil okulu ise Delfin Dil Okulu. Delfin Dil Okulu da total fiyatından bağımsız olarak Work and Study fiyatı, yani sadece ders ücreti 50 euro. Bunun içerisinde sigorta, daha demin bahsettiğim ekleri de ekledikten sonra 3450 euro şu anda 2024 fiyatı. Bir diğer dil okuluna geliyorum. Babel Dil Okulu Work and Study programı için şu anda 2750 euro sadece okulun fiyatı. Diğer eklerle birlikte birleştirdiğimizde 2990 euroya geliyor. Tabii ki bu bahsettiğim fiyatlar sabah programları için. Çünkü genelde sabah programları seçiliyor Work and Study'de. Çünkü öğleden sonra rahatça çalışabilmeniz için öğlen fiyatları sabah fiyatlarına göre daha uygun oluyor diyebiliriz. Tabii dediğim gibi bu fiyatların içerisine sınav türünü örnek veriyorum değiştirirseniz azalabilir veya artabilir bu fiyatlar. Ufak bir hesap yapalım. Türkiye'den karar verdiniz ve İrlanda'ya gelmeye karar verdiniz. Ortalama bir okul fiyatı ile beraber daha demin de bahsettiğim 3 örnek verdim farklı fiyat bantlarında, dediğim gibi diğer okul fiyatlarına ulaşmak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ufak bir maliyet yapacağım hemen sizlere. Ortalama bir okul fiyatı seçtim. 3500 euro. Bu içerisinde dahil olan fiyatlarla birlikte okulumuzun fiyatı 3500 euro. Bize ne gerekiyor? Konaklama gerekiyor. Ortalama konaklama ücretleri ise 900 ila 1100 euro arasında değişmekte. Bu geldiğiniz döneme seçtiğiniz okulun konaklama fiyatına göre değişebilmekte. Ben hepsinin ortalamasını alıyorum. Etti size 4500 euro. Peki bize başka ne lazım? Sizin öncelikle Türkiye'den buraya gelirken bir uçak bileti almanız gerekiyor. Bir vize ücreti ödemeniz gerekiyor. Çeviri ücretleri ve seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Bunların da hepsini hesapladığımızda ortalama 400-500 euro da bunlar için mutlaka harcamanız lazım. Bunlar sizin elzem harcayacağınız ücretlerden birkaçı. Geldik totalimize 5000 euro etti. Peki İrlanda'ya geldiğinizde vermekle yükümlü olduğunuz ücretler neler? Birincisi GNIB ücreti arkadaşlar. GNIB ücreti 300 eurodur ve bu devlete ödenmektedir. Bu 300 euroyu mutlaka vermeniz gerekiyor. Buraya geldiğinizde ekstradan cebinizde bulunması gereken bir harçlık olması gerekiyor. Burada tamamen tabii ki de size kalmış bir durum. Ancak benim tavsiyem öncelikle ilk ay zaten konaklama ücretini veriyorsunuz ama ikinci ayın konaklama ücretini mutlaka cebinize getirmenizi ben tavsiye ediyorum. Bu ufak hesabımızı yaptığımızda ortalama sizler için 7000 euro civarında bir maliyetle Türkiye'den İrlanda'ya gelebileceğimizi görmüş oluyoruz aslında. Tabii ki bu fiyatlar artar, azalır. Seçtiğiniz okula göre, geldiğiniz döneme göre, konaklama fiyatının değişmesine göre, uçak biletinize kadar tabii ki de bu ortalama söylediğim fiyatlar biraz aşağı, biraz yukarı oynayabilmekte. Peki bizler sizler için Eğitim İrlanda olarak neler yapıyoruz? Çeşitli etkinlikler, organizasyonlar, network'ünüzün gelişmesi ve diğer Eğitim İrlanda öğrencileriyle birlikte tanışmanız ve kaynaşmanız için bu etkinlikleri yapıyoruz. Ücretsiz olarak GNIB randevusu alıyoruz sizler için. Onun haricinde sizlere ücretsiz danışmanlık veriyoruz tamamıyla. Türkiye'de de İrlanda'da da biliyorsunuz ki Dublin'de, Dublin'in tam merkezinde bir de ofisimiz var. Danışmanlığımız Türkiye'den buraya gelene kadar değil, buradayken bu ülkeden ayrılana kadar da zaten sizler için devam etmekte. Tabii ki sosyal medyada da varız. YouTube, Instagram, sosyal medya mecralarında sizler için, sizlere daha yararlı bilgiler vermek için aslında çabalıyoruz. Örneğin İrlanda'ya geldiğimde ben ne kadar harcayacağım ya da nerelere gidebilirim, neler yapabilirim, İrlanda hakkında da daha fazla bilgi edinebilmek için sizlere YouTube'dan özellikle belirlediğimiz konular hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Örneğin buradaki market fiyatlarını merak ediyorsunuz. Hemen yukarıya bırakacağım zaten. Market fiyatları videomuzu izleyerek burada ne olup bittiğine de bakabiliyorsunuz. Onun haricinde tabii ki istediğiniz bir video başlığı varsa onu da söylemeden önce aşağıdaki yorumları bırakırsınız. Çok sevinirim. Maksat sizler için faydalı olabilmek. Sizlere burada elimizden geldiğince yanınızda olmaya ve bu yardımlarımızı sürekli hale getirmeye çabalıyoruz her anlamda. Bunların haricinde Telegram, WhatsApp ve Facebook gruplarımız var. Onları zaten Eğitim İrlanda'sı öğrencisi olduğunuz anda sizleri de mutlaka dahil ediyoruz. Ben videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Work and Study 2024 fiyatlarının belli olması sizi biraz daha rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Planlarınız açısından en azından. Work and Study'den biraz kısaca bahsettik. Bunun haricinde dediğim gibi farklı bir video başlığı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız videolardan haberdar olursunuz. Aynı zamanda Instagram hesabımızdan da bizi takip edersiniz. Oradaki canlı yayınlara ve diğer duyurularımıza da ulaşabilirsiniz. Sizlere buradan bu videolar aracılığıyla paylaşmak istediğim daha çok şey var. İlerleyen videolarda zaten bol bol yine görüşeceğiz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese İrlanda'dan sevgiler.